Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'dan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Muhteşem oyuncumuzun muhteşem görüntüleri gelmeye başladı ve bu özel görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizlere sunmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.